Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FNAF World'de nasıl anahtar alınır onu göstereceğim. İlk baş ses kaydım geliyor mu diye bir kontrol ediyorum. Evet, geliyor arkadaşlar. Şimdi <clears throat> nasıl hemen anahtar var bir daha göstereceğim. İlk baş arkadaşlar C haritasını açmanız gerekiyor. Ben de nasıl açacağınızı hemen göstereyim. Şunu öldürelim hemen. Hemen öldürelim ya. Şimdi arkadaşlar bütün bölgelerin nasıl açıldığını göstereyim ilk baş. Az önce göstermeyeyim. İlk baş dördüncü bölgeye geliyorsunuz. Sonra o kadar yavaşım ki anlatamam. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken şey buradan gidip şunu atalım. Şimdi arkadaşlar buradan gitmeniz gerekiyor. Burada ben şunu açmışım, açmışım, tamam. Arkadaşlar aşağı iniyorsunuz. Şöyle bir tane buton var. Ona tıklamanız gerekiyor. Aa, boss geldi ya. Boss'a tek atacağız ki. <laughs> Çok zordu arkadaşlar boss. Çok zor yendim. Böyle boss'u da yenelim. Hadi hadi hadi. Şimdi arkadaşlar şuradaki şeyi almak zorunda değilsiniz ama ben alacağım çünkü token veriyor. Buradan gidiyorsunuz arkadaşlar. Sonra buraya bastığınızda C haritasına geliyorsunuz. Gelmiyorsunuz aslında. Böyle gidiyorsunuz ve buraya bastığınız zaman geliyorsunuz. Arkadaşlar buradaki kapının nasıl açılıyor onu da göstereyim diğer videolarımda. Şimdi arkadaşlar bize gereken şey şunu atalım. Arkadaşlar bunları öldürmek zorundayım çünkü o zaman karakter çıkması düşüyor o yüzden. Sen aslında bu oyunda karakter çıkar mı? Yok, çıkmaz. Şimdi arkadaşlar buradan gidiyorsunuz. Buradan böyle gidiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir tane boss yenmeniz gerekiyor. Gayet güçlü olmamız gerekiyor. Ama yani. Bunları tek atarım ki zaten. Küçük bunlar Halloween karakterleri. Hepsini Halloween'den aldım. Özellikle Purple Guy kaç vuruyor bilmiyorum. 900 bin mi 9000 mi bilmiyorum.
Şimdi arkadaşlar hemen şunu atarak başlayalım. Bu zaten bunu direkt öldürecek bir güçte bir öldü. Güç demiş. Ya da Purple Guy öldürdü. Kim öldürdü bilmiyorum. Buradaki boss ölüyorsunuz. Kolaydı bizim için. Gidiyorsunuz. Burada yeşil çadır var. Buna tıklamanız gerekiyor ama tıklanmıyor. Yani geliyorsunuz, sonra buradan gidiyorsunuz. Buraya çıkıyorsunuz. Yanlış mı yaptık lan? Ama yani ayıp ediyorsunuz lan. Ayıp ediyorsunuz ama. Nasıl atmadı o? Al lan bunu. Allah'ım yarabbim. Şimdi arkadaşlar yanlış bunu burası olmaması lazımdı ya. Çok da yavaş yürüyorum ya. Böyle yavaş yürümek olur mu ya? Şimdi arkadaşlar buradan çıktık. Bak burasına geldik şimdi. Şimdi buradan da buraya geliyorsunuz. Sonra buradan buraya değil. Buraya giremiyorsunuz. Buradan gelip şuradaki şeye tıklamanız lazım. Tıkladığınız zaman size buraya atacak. Ama yani ayıp ediyorsunuz. Kolay. Evet, hemen alalım tokenlerimizi ve XP'lerimizi. Bir de bir tane bug göstereceğim. Bug değil denilir mi artık bilmiyorum. Sonra bunu alıyorsunuz. Sonra buradaki boss'la kapışmamız gerekiyor. Hemen şunun içinden geçecek. Buradaki boss'la kapışıyorsunuz. Hemen şöyle atalım. Bunu atacağım. Of. Boss gayet güçlü bir boss bu arada. Yani 5000 vurduk ve ölmedi. O kadar güçlü bir boss. 1500 XP veren bir boss. Bayağı güzel XP veriyor yani. Abi geçmiyor he. Ama şarjım çok az. Neyse. Şimdi arkadaşlar hiçbirinden gitmeyin. What? Ya of. He. Buradan gidersiniz ama ya. Buradan gitmeyeceğiz. Olmuyor. He yanlış ya aman ha. <laughs> Çünkü biz yanlış yoldan gitmişiz. O yüzden. Arkadaşlar hemen bir daha yapalım ya. Şimdi boss yerimize bir daha gidelim. Ama ayıp ediyorsun. Neden ben onu attım? Mal mıyım ya? Öldü. Hiç atmaya gerek yoktu.
Hadi hadi 30 var ya. Baya güzel. Güzel yani. Güzel ne ya. Hemen şöyle. İnşallah bir daha gitmem. Gidersem. Gitmedim, güzel. Buradan geçiyorsunuz. Şurada glitchli bir şey var. Buna tıklıyorsunuz. Bunu tıkladıktan sonra evet, mini game'imiz açılıyor. Mini game'de şuraya hemen giriyorsunuz. Buradan yukarı çıkıp buradaki şeye dokunuyorsunuz. Sonra arkadaşlar bu mini game'e giriyorsunuz. Sonra buradan böyle geçiyorduk ve geçebiliyoruz. Şuradan geçip buna dokunuyoruz. Sonra bu mini game'e atıyor. Ya bundan yolu takip ediyorsunuz arkadaşlar. Sağa göre doğru gidiyoruz. Hemen şöyle yukarı çıkalım. Sonra buna basıyorsunuz. Sonra buradan aşağıya iniyorsunuz. Sonra buradaki şeye tıklayacaksınız. Tıkladıktan sonra arkadaşlar buradan çıkıp buradan da çıkıp şuradaki şeye bastığınız zaman basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buraya ışınlanıyorsunuz. Sonra buradaki düğmeye basıp şurası açılıyor. Arkadaşlar şöyle halledelim. Burası açılıyor arkadaşlar, hemen göstereyim. Sonra buradaki canavarla kapışalım hemen. Sonra buradan hemen şöyle atalım. Slash'ı atalım. Zaten öldü. Slasher de öldü. Ölüyor arkadaşlar, 600 XP veriyor. Hiçbirimiz level atlamadı. Garip. Sonra geliyorsunuz, buradaki anahtarı alıp bütün her yeri açabiliyorsunuz. Yanındaki bir tane bug mı deniyor artık, neye deniyor. Şimdi arkadaşlar bu bug'ı denemek için çok güçlü olmanız gerekiyor. Çok. Aslında o kadar da güçlü olmanız gerekmiyor. Ama ben nasıl atamadım? Ne atalım şunu. Zaten bunlar bebek oyuncağı.
Şimdi arkadaşlar buradan bu kuşa gidiyorsunuz. Sonra böyle her yerde her yerde değil. Geziniyorsunuz işte. Evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunu eğer bozmak için illa çıkmanıza gerek yok. Hemen atalım. Hemen. Sonra arkadaşlar geliyorsunuz. Buraya böyle gittiğiniz zaman evet böyle çıkıyorsunuz. Ve arkadaşlar bir tane bölge göstereceğim. Bu da Halloween bölgesi. Hemen şunları yok edelim. İlk baş arkadaşlar o bölgeye gitmek için çok kolay gidiyorsunuz burada. O kadar kolay gidiyorsunuz ki anlatamam. Birinci bölgeye gidiyorsunuz. Burada bir tane taş var ya. Sonra burada bir tane ağaç var. Buradan böyle yapıyorsunuz. Bunları böyle öldürüyorsunuz. Kolay zaten. Hadi. Bir yapalım, video çok uzadı ya. Hı. Sonra arkadaşlar burada gidiyorsunuz. İniyorsunuz. Ve oradaki ağaca dokunduğunuz an size Halloween mekanına ışınlıyor. Sonra buradan da bazı şeyleri alabiliyorsunuz. Mesela Nightmare BB. Neydi ya? Unuttum da. Jeko Chica'yı alabiliyorsunuz. Jeko Bonnie, Purple Guy, Scott, Captain. Sonra ne var? Kahve makinesi. Bunları alabiliyorsunuz. Onları da diğer videomda göstereyim. Yani arkadaşlar bu video buraya kadar. Eğer video beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı gerçekten çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.